Evdeki herkese haber verdim. Yanımda kalacağını söyledim.
Kim bilir nasıl üzülmüşlerdir.
Üzüldüler elbet. Aile. Ama en azından iyi olduğunu biliyorlar artık. Öyle düşün. Hem eve dönmemize de bir şey kalmadı. Hem eve döndüğümüzde ayakta görecekler ya seni. O zaman iyice rahatlarlar. Ne yapıyorsun?
Çorba içeceğim.
Ben içireceğim. Bak, omzun yaralı. Kıpırdatmaman lazım.
Gerek yok, ben hallederim.
Şşş. İtiraz istemiyorum. Ayrıca sana 9 ay keçilik yapmak yasak. Ben ne diyorsam o. Çocuğumuz için. Bu çorba bitecek.
Anlaşıldı. Sen şimdiden böyleysen bebeğimiz doğduğunda benim pabuç direkt dama o zaman. İnsan bir şey söyler canım. Yok falan der yani. Aşk olsun Halil.
İkiniz de benim için çok kıymetlisiniz. Her şeyimsiniz siz benim. İkiniz de en çok ben severim. Nasıl ki ben senin için dünyanın en güzel şiirlerini ezberliyorsam, çocuğum için de dünyanın en güzel masallarını ezberleyeceğim. Oh, yarasın karıma.
Sen nasıl ki dünyanın en iyi kocasıysan, şimdi de dünyanın en iyi babası olacaksın. Biz ikimiz de sana sahip olduğumuz için çok şanslıyız. Ay. Uykum geldi ilaçlardan herhalde.
Öyle uyku bahanesiyle çorba içmekten kaytaramazsın Zeynep Fırat.
İyi tamam.
Kocaman acı.
Beni benden çok düşünen birine sahip olmak. İyi kimsin sen benim. En büyük şükür sebebimsin canım kocam.
Benim canım karım. Çorbayı bitirelim.
Tamam.
Zeynep. Zeynep iyi misin? İyi misin? Güzel gözlüm, buradayım ben. Sakin ol.
Kabus gördüm ben. Nefesim kesildi.
Şşş, tamam geçti. Geçti benim güzel karım, güzel gözlüm. Bitti geçti. Dur. Küçük küçük yudumluyoruz. Biraz daha. Hadi hayatım. İyi misin?
Daha iyiyim.
Artık kötü her şey geride kaldı. Önümüzde çok güzel, huzurlu günlerimiz var. Onların tadını çıkaracağız. Tamam mı benim güzel karım? Şimdi güzelce uyumaya bak. Hadi. Gel. Yavaş. Sana masal anlatmamı ister misin? İleride bebeğime masal anlatacağım ya ben. O zamana pratik olur.
Olur tabii, çok isterim. Gelsen. Söyle bakalım, hangi masalı anlatacaksın?
Bir erkekle bir kadının birbirine olan sevdasını.
Kimmiş onlar?
Senle ben. İkimiz. Çok da eski olmayan zamanların birinde bir kadınla bir erkek varmış.
Yalnız o bahsettiğimiz erkek bayağı yakışıklıymış. Bir o kadar da karizmatikmiş benim bildiğim kadarıyla. Detayları atlamayalım lütfen.
Atlamayacağım canım. Allah Allah, devamını dinlemiyorsun ki.
Anlatacağım hepsini. Çok da eski olmayan zamanların birinde yakışıklı, karizmatik bir erkek ve dünyalar güzeli bir kadın varmış. Bu dünyalar güzeli kadının gözü yıldızlarla doluymuş. Öyle güzel bakarmış ki. İlk görüşlerinde kadın, dünyalar güzeli kadın, yakışıklı karizmatik erkeğe vurulmuş.
Allah Allah. Ben tam tersi diye biliyordum ama neyse.
Orası öyle canım. Anlatacağım diyorum ya, devam etmeme izin verirsen. Yakışıklı karizmatik erkek de o dünyalar güzeli kadına vurulmuş. Özellikle de gözlerine. Onsuz bir saniye bile geçirmek istemiyormuş. Günler geçmiş, aylar geçmiş. Ama yakışıklı karizmatik olan erkeğimiz o dünyalar güzelini unutamamış. Ve en sonunda masal da böylece son bulmuş. Ben senin yoluna ölürüm. Uyanacak şimdi de. Efendim Hakan.
Halil, nasılsınız? Zeynep nasıl?
Şu an çok iyi. Yani biraz yorgun tabii, dinleniyor.
Halil, fabrikanın gece bekçisi Koray'ın oğlu acil ameliyat olacakmış. Yüklü miktarda avans istiyor.
Yüklü miktar derken ne kadar?
500 bin lira.
Tamam. Hemen benim hesabımdan gönderin ama şahsiden olsun. Bir de bunu avans olarak değil, bağış olarak veriyoruz. Benim karımla çocuğum kurtulmuş. Bir de başka bir şeye ihtiyaçları varsa mutlaka çöz.
Tamamdır Halil.
Eyvallah. Kapat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.